New York'ta Türkiye'nin Birleşmiş Milletler Daimi Temsilciliği ve New York Başkonsolosluğu'nun bulunduğu Türkevi binasının giriş katına kimliği henüz belirlenemeyen bir kişi tarafından bazı cisimlerle düzenlenen saldırıda çok sayıda cam kırıldı. Sabaha karşı üç on beşte yaşanan saldırıyı yapan kişinin silahsız olduğunu tespit eden binadaki Türk güvenlik görevlileri New York polisini arayarak saldırıyı bildirdi. New York Emniyet Müdürlüğü Türkevi'ne düzenlenen saldırıyla ilgili yaptığı açıklamada soruşturmanın sürdüğünü, binaya saldıran kişinin henüz yakalanmadığını açıkladı. New York polisinin saldırıyla ilgili yaptığı açıklamada yapılan ön soruşturmada kimliği belirsiz bir erkek kişinin olay yerine yaklaştığını, bir cisimle birden fazla camı kırdığını tespit edildiğini, saldırganın olay yerinden kaçtığı ve yakalanamadığı, soruşturmanın sürdüğü belirtildi. Saldırıya rağmen Türkevi'nde Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde ikinci tur ve oy verme işleminin üçüncü gününde de seçmenler oy kullanmaya devam ediyorlar. Öte yandan Amerika'nın Türkiye Büyükelçiliği, Ankara Büyükelçiliğinden yapılan yazılı açıklamada pazartesi günü New York'taki Türkevi'ne gerçekleştirilen vandallık eylemini kınıyoruz. Diplomatik güvenlik hizmetlerimiz bu soruşturmada ve bu tesislerle orada çalışan diplomatların güvenliğini sağlama konusunda yerel kolluk kuvvetleri ve yetkililerle birlikte çalışmaktadır dedi.